Dayaan, bana kızgın mısın?
Kim söyledi onu sana? Daha önce sana hiç kızdığımı gördün mü sen söyle? Hı?
Ben Müstecap'ın davranışı için senden özür dilerim. Sana gerçekten ayıp etti. Dünden beri acı çekiyorum Dayaan.
Sen delirdin mi Dua? Ne ara bu kadar resmi olduk? Ha? Sen evden gideli ne kadar zaman oldu ki söyle. Ben aynı Dayan'ım. Hani hep kavga ettiğin, didiştiğin Dayaan. Patakladığın, tepesine çıktığın. Hadi artık bırak ağlamayı. Şuna bak. Burnundan akanlar ellerime bulaştı.
Dayaan.
Hadi gel, yürü içeri geçelim. Hı?
Sen bu tavuklu samosaları denemedin. Dürüm de al hadi. Taze kızarmışlar.
Anne, bu kadar yersem şişmanlayacağım.
Yeter ama. Bir kere de güzel bir şey söyle. Bir şey olmaz.
Geldiğinden beri hiç boş durmadım. Samosalar, pakoralar, kekler, şimdi de dürüm yediyorsun. Aslında canım daha fazlasını istiyor ama tamam. Çok fazla yedim anne, yeter.
Ye kızım ye. Senin sayende biz de böyle kebap yemiş oluyoruz. Hadi sen de ye.
<laughs>
Sen gittikten sonra annen kedere boğulup biz baba oğlun karnını doyurmayı unuttu biliyor musun? Ama çok şükür bugün bunları da gördük. En son ne zaman yemiştik?
Baba lütfen yapma böyle. Annemin bütün yemekleri çok güzel. Sonuçta börek çörek işleri Dua'nın göreviydi. Unuttun mu?
Nasıl unutabiliriz? Ne kızımızı unutabiliriz ne de çay partilerini.
Anne düşünüyordum da akşama körili yahni yapalım. Dua körili yahniyi gerçekten çok sever. Değil mi Dua?
Evet, lütfen.
Siz ne yemek isterseniz söyleyin. Ben her şeyi pişiririm. Uzun zaman sonra evimize bahar gelmiş gibi.
Ee kızım birkaç gün kalırsın değil mi?
Evet baba, buradayım. Annem bir iş için İslamabad'a gitti. Bir ay sonra dönecekmiş. O zamana kadar sizinleyim.
O halde Ramazan bayramını birlikte kutlayacağız.
Ha ne güzel.
Evet, eğlenceli olacak.
Hadi hadi. Bir şeyler ye. Öyle durmak olmaz.
Şundan da alsana biraz hadi.
Hayır hayır, sadece çay içeceğim. Aslında çaya bile yer kalmadı ama annem yaptığı için içeceğim.
Teşekkür ederim Dayaan.
Niçin bu?
Annemle babama müstecapla olan kavgandan bahsetmediğin için. Çok üzülürlerdi.
Bu sadece geçici bir rahatlık verir Dua. Merak ediyorum da arkasındaki gerçek rahatsız etmiyor mu? Bak seni gerçekten mutlu görmek istiyorum ben Dua. Hem de çok mutlu. Ama bu durumda seni mutlu ve hoşnut görmek beni şaşırttı açıkçası. Bundan da anlaşılıyor ki müstecapla benim aramdaki kavganın sebebinin ne olduğundan senin hiç haberin yok Dua.
Haberim var Dayaan. Ben her şeyin farkındayım.
Ona rağmen öyle mi?
Bak Dayaan. Biz böyleyiz. Perdenin güzelliğinden öyle etkileniyoruz ki nasıl yapıldığı aklımıza bile gelmiyor. Perdenin arkasındaki sahneyi düşünmüyoruz. Annemle babam bu kısmet çıkınca kızları için sevinmişti. Damat zengin, varlıklı bir aileden geliyor. Güzel bir evi var. Nesiller boyu iyi tanınan bir aile. Ama biz görmüyoruz. Perdenin arkasındaki sahne nasıldır, ne anlatır bilemiyoruz. Nasıl kuruldu, neye benziyor? Dayaan. Ben bu teklife hayır dediğimde hepiniz beni ikna etmek istediniz. Bugün de ben öyle yapıyorum sana. Bu evliliği sonuna kadar götürmeme izin vermeni istiyorum. Lütfen.
Burada mesele evlilik değil Dua. Bak, niye hala anlayamıyorsun?
İşte bu Dayaan, bir şey anlamak istemiyorum. Eğer beni bütün dünyadan ayırıp sadece kendine ait yapmak istiyorsa bırakalım öyle yapsın. Beni Amerika'ya götürecekse bırak götürsün. Ömrümün sonuna kadar beni orada tutacaksa bırak tutsun.
Benim gibi doğulu kızlar aşk kurşunu yiyince denize döneriz. Ve denizler okyanuslara açılır. Müstecap, o benim için okyanus gibi. Onun geçmişine gelince, söyledikleri doğruydu. Bugünümüz ve geleceğimiz daha önemli. Geçmiş sadece bir göz yanılsaması. Dayan. Bugünden sonra bence bu konuyu seninle konuşmayalım.
Önce benim de konuşmama izin verecek misin acaba? Bundan sonra kendinle ilgili ne karar vermek istiyorsan ver, ben sana karışmayacağım. Ama beni bir dinle.
<laughs> Tamam, söyle. Ne demek istiyorsun?
Dua, seni her yerde aradım kızım. Müstecap az önce Amerika'dan aradı. Birazdan da görüntülü arayacak.
Tamam, ben gidip telefonu alayım.
Sana ne oldu? Neden bu kadar ciddisin?
Yok, yok bir şey.
Merhaba tatlım.
Selamünaleyküm Müstecap. Nasılsın? Gideceğin yere ulaştın mı?
Ulaşmak mı? Gideceğim yeri geride bıraktım. Şimdi sürekli yollarda senden uzaktayım. Resmen acı çekiyorum.
<laughs> Yolculuğun iyi geçti mi yani?
Sen nasıl bir eşsin? Sensiz iyi bir şey olabilir mi diyorum? Hayır. Bana hayatta mısın diye sorsan evet diyebilirim. Ama hayır. Doğrusu o değil. Sadece kalbim atıyor diyebilirim. Bir de ateşim var tabii. Göğsümde çok ağrıyor.
Allah korusun Müstecap, öyle şeyler söyleme, hiç dayanamıyorum.
Hadi söyle bana. Bir gün beni çok özlersen. Anlat hadi. Beni çok özleyince ayrılık acısına dayanabilecek misin bakalım ha? Ne diyorsun? Benim yokluğuma katlanabilecek misin?
Senin bu kadar duygusal olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Kes! Dinle beni! Ona bir şey demeyeceksin, anladın mı? Anladın mı diyorum?
Ne olursam olayım, bildiğim tek bir şey var. Ben seninle tanıştıktan sonra tamamen yeni bir Müstecap Ahmet oldum. Geçmişimle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya da hatırlamak istemiyorum. Dayaan,
Dayaan hiçbir şey söylemedi. Buraya gelmeden önce annem her şeyi anlattı.
senden hiçbir zaman bir şey saklamak istemedim. Hatta sana her şeyi anlatmak istedim ben. Ama senden ayrılmak beni delirtebilirdi. İçimde geçmişe dair bir şey yok. Belki de unutmaya çalışıyorumdur. Eğer sen de hatırlamazsan beni mutlu eder.
Annem bana o kızın senin başına çok dert açtığını söyledi.
Merak etme Dua. Sen yanımda olduğun sürece her şeyin üstesinden gelirim. Şiza'yı seven insanlar benim için hiç önemli değiller. Onları düşünüp kendi canını sıkmamalısın. Aslında benim bir itirafım daha var.
Söyle.
Ben yakında Pakistan'a dönemeyeceğim. Dua, Amerika'ya yerleşmemiz gerekecek. Umarım beni anlarsın.
<laughs> Bir erkek aşkını itiraf ettiği zaman kadın her itirafı kabul eder. Seninle Ay'a gitmemi istesen bile gelirim. <laughs>
Ben de senden bunu duymayı bekliyordum. Aa, yakında yine arayacağım. Kendine iyi bak. Seni seviyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hı?
Merak etme, o beni gerçekten seviyor.
Biliyorum.
Onun sevgisinden şüphem yok.
Bak Dayaan, ertesi gün Şaban ayının son günü Ramazan başlayacak. Beni şehre götürür müsün? Bayram alışverişi yapacağım, biliyorsun Ramazan'da çıkamam. Çünkü Ramazan'da alışveriş yapmak zor oluyor. Kına alacağım, bilezik alacağım ve halhal alacağım. Sen de benimle gel. Dayaan hadi ama.
Tamam, gideriz.
Kahve.
Teşekkür ederim. Neden Dayan'la Dua'yı da buraya çağırmıyoruz ha?
Müstecap Amerika'ya vardığını söylemek için aradı. Dua onunla konuşuyor. Yani rahatsız etmek istemedim.
Anladığım kadarıyla kızımız evliliğinde çok mutlu.
Elhamdülillah.
Bence artık münasip bir zamanda Dayan'ı da evlendirmeliyiz.
Evet, fırsatını bulunca Dayan'la da konuşalım.
Bundan iyi fırsat olur mu? Dua burada. Dürüst olmak gerekirse Allah görevimizi vaktinde yerine getirmemize yardım etti. Şükür elhamdülillah.
Evet, haklısın. Ben de gece gündüz Allah'a şükrediyorum. Diyorum ki Allah'ım çocuklarımızı ve evimizi kem gözlerden koru.
Amin, amin. Allahu Ekber.
Dua çok rahat ve mutlu görünüyor. Kocasının geçmişini öğrendikten sonra bile hiçbir şeyi fark etmedi. Müstecabın aşkının kökleri onun ruhunun derinliklerine kadar uzanmış durumda. Ona eziyet edip acı çektirmek doğru olur mu hiç? O derine inmiş köklerle savaşmak çok zor bir iş Dayaan. Onlarla birlikte her şeyi paramparça edebilirsin.
Her şey yolunda mı Bobby? Bir sorun çıkmadı değil mi?
Hayır anne. Her şey mükemmel.
Çok şükür. Gerçekten çok korktum canım. İslamabad'a bu yüzden geldim. Seccat da Nimra'nın Dayan hakkında konuşmak istemesinden korktum. Hem bir de Şiza meselesi var. Her neyse. Dua'yla konuştum. O da anladı ve kendini toparladı. O mükemmel bir kız. Yerinde başka biri olsaydı duygusal davranıp olayları gereksiz abartırdı. Her neyse, Şiza konusu ne durumda?
Ee, ben bazı avukat arkadaşlarla konuştum. Destek verecekler. Onunla görüşecekler. Sonra tazminat ne olursa olsun ödeyip bu konuyu sonsuza kadar kapatacağız.
Evet oğlum. Bunu mümkün olan en kısa zamanda bitir, olur mu? Ve Dua'yı alıp Amerika'ya götür. Siz ikiniz oraya yerleşmediğiniz sürece ben huzurlu olmayacağım. Neden bilmiyorum. Ama içimde hep bir huzursuzluk var işte. Sanki ruhumda fırtınalar kopuyormuş gibi hissediyorum.
Anne yapma. Bunlara hiç gerek yok. Anneler hep endişe eder. Merak etme. Yakında duayı da alıp Amerika'ya getireceğim. Onunla konuştun mu?
Evet, bayram için alışveriş yapacaktı. Ramazan yarın başlıyor.
Aa, anne. Anne, ondan kibarca rica eder misin? Oruç tutmasın.
Onunla dini inançları konusunda tartışma. O insanlar için bu ay ve İslam'ın emirleri gerçekten çok önemli.
Üzgünüm anne. Ben kalbimdekini söyledim. Yanlış oldu. Sanırım bu benim sorunum.
Lütfen dinle beni. Bakış açını değiştirmeye çalışmak zorundasın. Farklı inançlara sahip insanlar uzun süre bir arada kalamaz. Dua senin düşüncelerini öğrenince olacaklardan çok korkuyorum oğlum, yapma.
Dinle anne. O benim karım. Düşüncesi, varlığı, inançları aşkımın avucunda hapis. Onun benden ayrılması mümkün değil. Yani onu tamamen çaresiz bıraktım. Bütün kalkanlarını indirdi ve bana teslim oldu. Nasıl oldu acaba?
Aman Allah'ım. Bir de bana alışverişi hiç sevmem falan diyorsun. Şunlara bak. Bu bileziklerle kınalar için beni dolaştırmadığın yer kalmadı Dua. Yoruldum ama.
Ne olmuş? Bayram alışverişim. otuz günlük oruçtan sonra Allah'ın hediyesidir.
Ya.
Böyle hazırlanmak normal. Hem kardeşinin parasıyla alışverişin tadı başka oluyor.
Öyledir. Bak biliyorsun.
Bunun numarası kaçtı?
Müstecap'la senin ilişkiler hakkındaki düşünceleriniz oldukça farklı bence.
Sen müstecabı neden sevdiğimi biliyor musun?
Hı.
Çünkü benim sevdiğim her şeyi o da sevmeye başlıyor. Şu an onu anlamıyorsun. Ama anladığında sen de benim gibi onu sevmeye başlayacaksın.
İnşallah. Ben de öyle olmasını umuyorum. Düşüncemin ve hislerimin yanlış çıkmasını istiyorum Dua. Keşke ben yanılsam da sen haklı çıksan. Sana yenilmekten her zaman mutluluk duyarım. Bu kez de kaybetmek için dua ediyorum.
Hadi artık çok geç oldu. Anne mutfakta tek başına çalışıyor. Ay çıkınca teravih kılmamız lazım. Lütfen bunların hepsini benim odama koy, olur mu?
Böyle bir kardeşi nereden bulacaksın?
Sen de benim gibisini bulamazsın. Amerika'ya gittiğimde beni çok özleyeceksin. Bu nasıl görünüyor?
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Dua! Dua! Dua, Ramazan hilali göründü. Gel bak.
Nerede?
Bak işte şurada.
Aa, evet. Ramazanın mübarek olsun Dayaan.
Senin de Ramazanın mübarek olsun Dua.
Ey yüceler yücesi Allah'ım. Yalnız sana ibadet ederiz. Sen hayatımızı dilediğin gibi şekillendirirsin. Bizi hakkıyla ibadet etmeye muktedir eyle. Niyetimizi, haletimizi temizle. Sen herkesin Rabbisin. Bizi yolundan ayırma.
Alo. Evet, ben odama geçeyim konuşalım.
Anne, Ramazan'ın mübarek olsun.
Ay kızım, senin de mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar canım. İnşallah bu ay çok güzel geçer.
İnşallah. Hadi teravihten önce bütün işleri bitirelim.
Aa evet, sosların yapılması gerek. Bütün malzemeleri hazırladım sanıyordum. Ama mercimekleri unutmuşum.
Sahur için mi? Anne ben kıymalı pide istiyorum. Biliyorsun Ramazan'ın ilk sahurunda kıymalı pide yemeyi çok severim.
Kıyma hazır. Birlikte hamuru da yoğururuz. Sahura kadar hazır olur. Dayana sor sahurda ne yiyecekmiş. O nereye gitti?
Bilmiyorum, telefondaydı. Gidip bir bakayım.
Arkadaşları aracılığıyla bana baskı yapıyor. Bana çok para teklif etti. Çenemi kapatıp aleyhinde ifade vermeyeyim diye.
Planın nedir?
Ne yapabilirim ki? Benimle yaşamaya razı değil. Yolunu değiştirmiş. Ne zamana kadar peşinde koşacağım? Böylesi daha iyi. Önüme bakıp kendime daha iyi bir gelecek hazırlamalıyım.
Ne istiyorsan onu yap.
Kız kardeşin onun hayatına girdiğinden beri beyefendi dönüp bana bakmıyor bile. Kardeşin neye karar verdi?
Şu an bir şey yok.
Ona hala söylemedim deme sakın.
Yani şu anda onu üzmeye hiç cesaretim yok.
Hadi ama gerçekçi ol. Bunu kardeşinden ne kadar saklayabilirsin ki ve bana kız kardeşinin çok dindar olduğunu söylemiştin. O ikisi birlikte yaşayamaz, yemin ederim.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bütün bunları onu benden uzaklaştırmak için yapıyorsun. Beni kandırıyorsun. Müstecabı yolundan çevirmek istiyorsun. Ama dinle Bayan Şiza. Onu benden asla ayıramayacaksın.
Sen ondan öyle uzaksın ki. Yerle gök kadar. Sadece yakın sanıyorsun.
Kapa çeneni. Sadece sus. Seni uyarıyorum Bayan Şiza. Müstecaptan uzak dur.
Ben de sana şunu tavsiye ediyorum. Onunla asla mutlu olamazsın. O bana ait. Bırak benim kalsın.
Bırak bu saçmalıkları. O kadın yalan söylüyor. Yalan söylüyor Dayan.
Dua, sakin ol. Eğer o yalan söylüyorsa sen neden böyle endişeleniyorsun? Hı?
Eğer doğruyu söylüyorsa...
Ne olursa olsun sen sakin olmalısın.
Çok korkuyorum Dayan. Gerçekten korkuyorum.
Yalan söylüyor.
Dua müstecapla biraz zaman geçirdin. İnancı hakkında fikir edinmiş olmalısın. Yarın Ramazan başlıyor. Allah'a yaklaşmak için bu mübarek bir ay. Bu ayda insan fiziksel, ruhsal ve duygusal anlamda Allah'a yakın olur. İstediğin şeyin gerçekleşmesi için dua et. Sen Rabbini çok seviyorsun değil mi? Hı? O halde başka hiçbir sevgiye Rabbinden daha çok önem verme. Ve lütfen sahurda böyle üzgün olma Dua. Yoksa annemle babam da üzülecek. Tamam mı? Hadi, hadi git uyu. E hadi kalk.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Amin. Allah'ım sen dualarımızı kabul et. Kabul et Allah'ım. Dua? Hala uyumadın mı sen? Kızım ne oldu? Her şey yolunda mı söyle? Ama yapma böyle Dua, ne oldu anlat bana.
Anne, her şey yolunda. Sen merak etme.
Dua? Neden hala uyumadın sen? Uyanma diye sana uyku ilacı vermiştim üstelik. Sen hala burada ne yapıyorsun?
Biri bana ne olduğunu anlatacak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.